Değerli dostlar, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ee, İlim Hoca Efendi'yi keşfediyor. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi'yi bir okyanusa benzetir. Herkes kendi kovasının hacmince o, mes o Mesnevi'den istifade eder der. Tabir caizse ve benzetme uygunsa ben de e, Hoca Efendi'yi bir okyanusa benzetiyorum. Hangi hususlarda? E, eserleri hususunda. En önemli eseri Hoca Efendi'nin elbette hizmet hareketidir ve yazdığı kitaplardır. Şimdi herkes kendi niyetince, kendi e, kapasitesince bu eserlerden istifade ederler. İşte bunu gerçekleştirmek için altı ve yedi Eylül tarihlerinde e, Respect Graduate School bir ruh mimarı olarak Hoca Efendi sempozyumu düzenlemektedir. Online'dır bu e, sempozyum ve bütün dostları davet ediyoruz. Respect ve Hizmetten nokta com YouTube kanalında da bu sempozyum yayınlanacaktır. Hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum efendim.